Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Google Play Store'un tıpkı arama motorlarında olduğu gibi geçmiş bulunuyor ve üstündeki boşluğa tıkladığınız zaman arama bölümüne daha önce yaptığınız aramaları orada görebiliyorsunuz. Fakat çeşitli nedenlerden dolayı buradaki arama bölümünde çıkan daha önce yaptığımız aramaları veya görünmesini istemeyebiliriz, silmek isteyebiliriz. Bu videoda arkadaşlar bana gelen bir soru üzerine bu soruyu bir videoyla yanıtlamaya karar verdim. Dilerseniz hemen geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Play Store'u açıyoruz. Play Store'u açtıktan sonra bakın demek istediğim şuydu. Buradaki arama bölümüne geldiğinizde daha önce bakın yaptığımız aramalar burada görünmekte. Peki nasıl kaldıracağız bunları? Bakın buradaki hesabımızın olduğu bölüme geliyoruz ve buradan ayarları açıyoruz arkadaşlar. Geneli tıklıyoruz ve genel içinde hesap ve cihaz tercihleri var. Gördüğünüz gibi ikinci sırada hesap, ülke ve geçmiş. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. En üstte cihaz arama geçmişini temizleyini görebilirsiniz. Buradan arkadaşlar geçmişi temizle diyerek üstüne tıkladığınızda geçmişiniz temizlenmiş oluyor. Yani aramalarınızda artık daha önce yaptığınız aramalarınız gözükmeyecek. Umarım video işinize yaramıştır ve faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.